Merhabalar arkadaşlar. Bugün midde tek atan Garen oynayacağım. İlginç bir build yapacağız. Bakalım nasıl gidecek. Karşı takım bu şekilde. İki kardeşe karşıyız. Yone, Yasuo. Akshan A D C. Biraz sıkıntılı bir takım ama kesinlikle tek yiyecekler. Ürünlerimiz yırtıcı, son darbe. Daha hızlı koşmak için insafsız avcı ve de sinsi pençe çıkacağımız için spoiler, ani darbe. Haydi bakalım. Minyonların arkasında duruyoruz hortum için. Ki adam hortumu attığında minyonları ittirsin. Bunu Yasuo'ya karşı yapın. Eğer hortumla sizi dürtmek istiyorsa aynı zamanda koridoru da itmek zorunda. Çok güzel bir trade aldık. Oo. Yanlışlıkla flash attım. An ah, bitkinlik yerine flash attım. <clears throat> Yani e, şey yaptık. Şu an adama lead verdik çünkü öteki türlü daha kolay olacaktı oyun. Oyunu biraz kendimize zorlaştırıyoruz ki biraz challenge olsun. Biraz ağır ezmeyelim. Yoksa tadı çıkmıyor YouTube videosunun. Böyle hafiften ezilmek lazım. Ondan sonra bir comeback. Bu herifte biraz Yasuo sendromu var. Sürekli Q atıp hortum biriktirme sendromu. İşte sürekli minyonlara Q attığınız zaman da ister istemez ittirmiş oluyorsunuz koridoru. Koridoru ittirirseniz de kule altında rakibin dondurma şansı oluyor. Bu Yasuo hala reset almadı. İmdat. Alırsın bro. Yes. Çok güzel oynadık orayı. O Q'yu iyi dodge'ladık. Şimdi Akshan'ın bizde olma ihtimali var ya da Lee Sin'in. O minyonu çok istedim ya. Yani base atmalıydım. Sorun değil, üstümüzde shutdown birikmiyor böylece. Yani iyi yönünden bakmak lazım olaylara. İlk item sinsi pençe gidiyoruz. Geleceğim ben oraya. War, war, report, hile. Bizim jungle hile yapıyor, report. Vadiye başla. Geldim. Geldim geldim. Yırtıcı bastım. Koş. Koş ona, koş ona. Ultin de var. Tık. Ultisini de harcadı. Çok güzel dodge'luyoruz bu hortumları biz ya. Oo, öldüm mü ben burada? Ölme ihtimalim var benim burada. Çok güzel, onu da dodge'ladık. Yalnız Akshan kayıp işte. Gir. Akshan kayıp, ben takip edemeyeceğim.
Budur. Şu koridorda ittirelim ve ondan sonra base atalım. Hatta buraya gelmişken bir de plate alırız. Neden olmasın? Sonra da Lee Sin gelir bizi öldürür. Ha geldi. Bro. Ya bugün bu side step'lerde ben bir ayrı bir şeyim ya. Yasuo da sende, çık. Çok güzel bedava plate aldık. Yasuo da ölmüş.
Harikalar yat- yaratıyoruz, ölmüş diyor ya. Yazıklar olsun.
Şu videoyu YouTube'a koyduğum an Faker telefonumu bulup benimle iletişime geçecek ya.
Ben zaten iletişimdeyim seninle.
Ya Teemo Base atsın ya. Yapacak bir şey yok ona. Bakalım Yone'yi alabilecek miyiz bir ve birde? Tık. Ne oldu ya? E ama tık yaptım ben. Riot. Riot. Siz orada çok sıkıntılı şeyler yap. Siz ne yapıyorsunuz orada? Apayrı bir dünya dönüyor ya. Ben burada Yasuo hortumları dojluyorum. Dur bakayım, ben onu editte yaparım ya. Şey, Ratatouille'deki müzik çalsın. Diye. Orada duruyor. Geliyor arkaya. Buraya mı atlayacak yine? <laughs> Hop. Arkadaş neden flash ya? Ne güzel girmişim, tek atacağım. Biraz saygı duy tekime ya. Neyse, ödünü kopartıyoruz. Çok güzel. Orada flash'ı olmasaydı bildiğiniz üzere ultiyle indirmiştik. Pıt. Tertemiz. Ee, Lee'ye gelebilir misin? Bro. Canım full, manam full. Bence gelirsin. Ho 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 ho. Ya ben bu ben bugün çok tatlı oynuyorum ya. Orada gördüğünüz üzere Lee Sin'in Q atmasını bekledim. Patlatmadım. Aa. Totem varmış.
W. İmdat ama buraya arkadaşlar. Şurada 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 gel. Kokla, W at, bir şey yap. Aa, buradaymış. Hello. Çıkabildin mi? Aa, oh. Kaldık mı birlikte? Hmm. bir ve dört atıyor muyuz? <laughs>
Bir flash atıyor ya.
Nice. <laughs> Brand'e tek atacaktım.
Neden flash atıyorsun?
Brand'e tek... <laughs>
Kaybettiğimiz yer burası işte.
Yok yok, ne kaybı ya. Baksana bota. Yasuo ölü. dört kişi topta.
Neden flash atıyorsun?
Ya Brand'i öldürecekti.
Niçin?
<laughs> Ya kafamda daha güzel dönüyordu. Yapmak istediğim şey kafamda çok iyiydi. Mükemmeldi ya. Yani beni öldürttün orada. Sana yardım etmeye gelmeseydim base atmıştım ya.
E, Yardım etmeye gelen benim orada.
Ya hayırdır, sen kokladın birini, kile geldin.
Ya.
Free'ci. Yani böyle hayatımda gördüğüm en kötü Teemo mantarları olabilir ya. Neden yan yana iki tane mantar atarsın yani? Neden? Ya da neden ejderi çaldırırsın değil mi bro? Neden jungle olmadan ejder başlarsın? Boom. Kurt report boşuna ulti atıyor. Hop akşam botta. Akşam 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 akşam. Bakalım akşam tek atabilecek miyiz? Ama yani. <laughs> Annemi istiyorum. Hadi. Nice. E, geri dirildi. <laughs> Hiçbir şey. Hmm. Hmm. Ben orada atladığımda Yone'nin orada olması ve hortumunun hazır olması gerçekten çok büyük şanssızlık. Bastık yırtıcıyı. Muhtemelen Yone'ye gireriz. Kai'Sa kurtulsun yeter diyecektim. Kurtulamadı maalesef. Yani ya. <laughs> Neden Sinsi Pençe kullanmadım diye soracaksınız. Ben orada Akshan'ı tek atarım. Ondan sonra Sinsi Pençe'yi Brand'e kullanırım. Brand'e de tek atarım dedim. Düşüncem oydu.
İyi, bir kişi de baron var. Güzel oldu o baron.
Başla, ejdere başla. Ejdere başla.
Bitirme, bitirme, bitirme. Ya neden ya? Nice. İyi bitmedi. Çok güzel oldu bitmemesi. Protect the Queen. <laughs> Boom. G G.